Geliyorum.
Bugün inşallah sizlerle cennet ve cehennem konusu var. Araf, Havz-ı Kevser, şefaat bu konular var. Bunlarla ilgili kısaca bazı bilgiler verelim. Şefaat konusunda Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi nakledilir. Her peygamberin reddolunmayan bir duası vardır. Hepsi, bütün peygamberler o dualarını bu dünyadayken etmişler. Fakat ben duamı ahirete, kıyamet sabahına sakladım. Ümmetimin kurtuluşu için kıyamet gününde şefaat edeceğim, mahşer gününde. Malinde. Şimdi yine başka bir hadis. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Ümmetimden büyük günah işleyenler içindir şefaat. Bu hadis-i şerifi de Medine'de Ravza'nın duvarlarına yazmışlar. Şefaati <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de bazı alimler ayetler var birbiriyle sanki çelişiyormuş gibi gözüken ilk bakışta. O gün la tenfa'u nefsun li nefsin şey'a. Hiçbir nefis hiçbir nefse en küçük bir fayda sağlayamayacağı bir gün. Ayette böyle söyleniyor. Yine başka bir ayet-i kerimede de Allah'ın izin verdiklerinin dışında kim şefaat edebilir? Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın izin verdiklerinin dışında kim şefaatçilik yapabilir? Burada da yine bir Allah'ın izin verdikleri grubunu ayırarak şefaatten bahsediyor. Yine başka kafirlerle ilgili onun için, o adam için herhangi bir dost veya bir yardımcı veya bir şefaatçi bulamazsın.
Şefi' diye geçer. Şefaatçi bulamazsın. Bu ayet-i kerimelerden yola çıkarak bazı günümüzdeki insanlar Kur'an-ı Kerim'de şefaatin olmadığı anlatılmaktadır diyerek Peygamberimizin şefaatinin olmadığı noktasına gitmişlerdir. Ama yani ayetlerden çıkarılacak yorumda, hadislerde var. Ayrıca ayetlerde de şefaatin var olduğunu, hak olduğunu biz biliyoruz, görüyoruz. Zaten ehl-i sünnet itikadında da şefaat haktır. Hatta sadece Peygamberimizin ümmetine şefaati değil, Peygamberimizin ümmeti içerisinde belli belli vasıflardaki olan zatların da şefaatlerinden bahsedilir. Hafız olanların, şehit olanların ve benzeri. Peki bu şefaat ne demektir? Yani aslında cehennemlik olan bir insanın şefaat vesilesiyle cennetlik olması mıdır? Yoksa zaten Allah'ın affedeceği ve cennetlik yapacağı bir insanı cennete koymak için o şefaati vesile kılması mıdır? Şimdi Allah-u Teala'nın adaleti mutlak. Hiçbir adil Allah'tan daha adil olamaz. Böyle olduğu için ilk bakışta anlaşıldığı manada şefaati değerlendirirsek haşa bir torpil mekanizmasından bahsediyor gibi oluruz. Aslında cehennemlik olmuştur birisi ve bu adam birilerinin şefaatiyle cennete gidecektir. Ama aslında cenneti hak etmemiştir ki kimse hak etmemiştir. Ama cehennem hak etmiştir, cehennemden kurtuluyor. Neden? Nedeni sadece o kimsenin şefaate maruz olması, şefaate işte şefaat edilmiş olması. Olayı böyle değerlendirirsek Allah-u Teala'nın adaletine leke sürmüş oluruz. Bir kere kafirler için, inkarcılar için şefaat kavramından bahsedemiyoruz. Peygamber Efendimiz de zaten şefaatini açıklarken benim şefaatim büyük günah işleyenler içindir. Ümmetimden. Demek ki kafirler için şefaat yok. Kafirler için şefaat olmadığının başka delilleri de var. Mesela Bismillah. وَلَا تُسَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ. Onlardan birisi ölürse onlar üzerine namaz kılma ve onun kabrinin başında durma. Rivayete göre münafıklardan birisi ölür.
Ama münafıklığı açıkça bilinen bir zattır. Oğlu babasının bu durumundan haberdardır. Fakat yine de gelip Peygamber Efendimiz'den babasının namazını kılmasını, dua etmesini babası için ister. O da oğlunun gönlünü yapmak niyetiyle onun gidip namazını kılmayı düşünür Peygamberimizden. Ama bu münafık derken itikadi anlamda, yani kalben inanmadığı halde o zamanki konjektür icabı inanıyormuş gibi yapan bir şahıs. Ve bunun üzerine bu ayet-i kerime gelir. Dünyadayken dahi ona dua etmesi istenmez. Yasaklanır. Yine Hazreti Nuh ölen oğlu, kafir olarak ölen oğlu için Ya Rabbi o benim ehlimdendi. Sen de merhametlilerden merhametlisin. Yani bir nevi dua Allah-u Teala o senin ehlinden değildi. O gayri ameli salih iş içindeydi. Yani inkarcıydı. Ve cahillerden olmamanı sana tavsiye ederim. Ve la tuhatibni fillezine zalemu. Zalimlerle ilgili konuda benimle muhatap olma. Bana bu konuda gelme şeklinde uyarılmıştı. Yine başka ayet-i kerimelerde bir kafire Müslümanın dua edemeyeceğini, bağışlanma dileyemeyeceğini anlatır ve ancak İbrahim'in babası için yaptığı dua da vardır ki kabul olmamıştır. Onu açıklar. O da diyor Hazreti İbrahim çok içliydi, çok böyle ciğerliydi. Öyle derler, ciğerliydi derler değil mi? Çok içliydi. Babasına da söz vermişti. Seestağfiru leke Rabbi. Senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim demişti. Puta tapan babası için. Ve o sözü hürmetine, o sözü verdiği için istiğfar etmişti. Gerçi kabul edilmemişti. Ama Müslümanın bir kafir için bağışlanma dilemesi uygun değildir.
Abi burada hemen fazla dağıtmadan bir şey sorayım da. Yani tabii bizim yani bilgimiz dışında yani ölen kişi kafir mi Müslüman mı ama günümüzde şöyle bu durum söz konusu oluyor. Mesela özellikle iş yerinde.
Bir arkadaşın babası, annesi, neyse akrabası vefat ediyor ve cenazeye gitmek gerekiyor toplu halde. Şimdi bazen kafama yani işte arkadaşın durumuna bakarak falan acaba mı diye soru işareti geliyor. Şimdi açık bir ayet var ama biz o durumu bilmiyoruz. Yani burada gitmek mi gitmemek mi evla? Nasıl davranabiliriz?
Şimdi yani bu veya buna benzer birçok konuda şunu ilk edinmemiz lazım. İmanına bir delil, küfrüne 99 delil varsa imanına hükmetmek gerekir. Dolayısıyla yani bilmiyorsun ama evine gittin, evine baktın şöyle, İslam ilmihali var.
Bilmiyorsun yani. Ölen kişiyi bilmiyorsun. Sadece arkadaşının bir yakını.
Ne bileyim Bismillah yazılmış. Yani imanına bir delil var yani. Öyle değerlendirmek lazım. Bir şey yani, bir hüsnü zan için. Diyorum ya bak, küfrüne 99 delil olsa, imanına da bir delil olsa onun imanına hükmetmek gerekir. Allah affetsin demek, Allah bağışlasın demek. Ama o bir delil dahi bulamıyorsanız, evet. Bunları niye anlatıyoruz? Kafirler için şefaat yok. Bu dünyada da dua etmemiz istenmiyor. Edilen dualar kabul edilmiyor. Peygamberlerin duası dahi kabul edilmiyor. Öbür dünyada zaten yok. Peki Müslüman için bu dünyada dua edilir mi? Var tabi. Birçok ayet-i kerimede onlara izin istedikleri zaman belli işleri için, makul işleri için izin ver ve arkalarından da istiğfar et onlar için. Ve yine başka ayet-i kerimede onlar senin huzuruna gelip de günahları için istiğfar etmiş olsalardı Allah'ı Rahman ve Gafur ve Rahim olarak bulacaklardı ayet-i kerimelerinde. Peygamberimizin Müslümanlara istiğfar etmesi, bağışlanma dilemesi emredilir Peygamberimize. Yine bir başkasının başkasına istiğfar etmesi, melekler mesela müminlere istiğfar ederler, ayet-i kerimede açıklanır bu. Dolayısıyla demek ki bu dünyada bir bağışlanma dileme, bir başkasına bağışlanma dileme uygulaması var zaten. Bu uygulama zaten bu dünyada Kur'an'a göre uygun, makbul bir uygulama var. Ben senin için Allah'ım bu kardeşimi bağışla diyebilirim, affet diyebilirim. Sen benim için diyebilirsin. Bu da bir nevi aslında şefaatin dünyacası. Biz bunu öbür tarafa taşıdığımız zaman bunun adına şefaat diyoruz. Yani Peygamber Efendimiz ümmeti için ellerini açıp da bu dünyada dua ettiği gibi son nefesinde ümmet